Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalıştığımız bir reaksiyon videosu daha. Burada oldukça popüler bir hanımefendi, doktor Karatay hanımefendinin bir TV programında yaptığı antidepresanlar ve intihar konulu videosu ile ilgili reaksiyon yapacağız.
Antidepresan kullanmayın, intihara neden olur gibi bir açıklamanız da olmuştu. Abiniz antidepresan kullandığı için intihar etti galiba, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Ancak her antidepresan kullanan da intihar etmiyor. Bunu da biliyoruz. Şimdi bu tarz iddialı açıklamalar yaparken acaba hiç tereddütte kalıyor musunuz? Soru gelsin. Abinizin intiharının sizde yarattığı travma yüzünden mi antidepresana karşısınız, yoksa onun yanında ben antidepresanın yarattığı kötülükleri görüyorum, bu nedenle mi karşı?
Tabii ki. Hayır, ben görüyorum değil. Bilimsel olarak bu kanıtlandı kardeşim. Ben literatür takip ediyorum. Ben o zaman abimi kaybettiğim zaman tıpta öğrenciydim. Farkında bile değilim antidepresanın ne olduğunu. Şimdi geriye düşününce ben fark ediyorum ki ondan oldu. Çünkü bugün Batı'da bütün intiharların %80'i bunu neuroscience kabul etmiş durumda. Ben değilim. Ben bir kardiyoloğum. Neuroscience'i takip etmek lazım. Bu Batı'da, yine Amerika'da.
Antidepresanlar intihara neden olmaz. Depresif tabloda duygu, davranış ve düşünce içeriği etkilenir. Düşünce içeriğinde intihar düşünceleri, değersizlik, suçluluk gibi düşünceler olur. Davranışlarda içe çekilme, yataktan çıkamama, enerji kaybı, hiçbir şey yapamama olur. Duygulanımda da hani ört ki ölem, o depresif, umutsuz, korkunç bir tablo oluşur. Antidepresanı verdiğiniz zaman ilk değişen şey davranıştır. Kişinin enerjisi yerine gelir. Fakat en son değişen de düşünce içeriği oluyor. Hani bu yüzden hala intihar düşüncesi varsa bu enerjisi yerine gelebiliyor. Belki bunu tetikleyebilir. Fakat tedavi etmediğiniz depresyonların intihar oranları çok yüksek. Zaten genellikle depresyon artı alkol ya da dürtü kontrolü bozan bir maddeyle beraber intiharlar çok yaygındır. Canan Hanım'ın öğrenci olduğu dönem 1950'lerse zaten iki tane antidepresan var arkadaşlar. İmipramin ve tofranil yani. Muhtemelen yetersiz bir tedavi. Muhtemelen. Hiçbir şey yok daha. 1950-60'lardan bahsediyoruz yani. Bu yüzden 1950-70 arasında 3 tane zaten antidepresan var. Başka bir şey yok ki. Bunlarla ilgili bir çalışma da yok. Geriye dönüp düşünerek bunu nasıl buluyorsunuz? Tek olaydan bunu nasıl çıkarıyorsunuz? Neuroscience takip edin. Ben ne diyorum? Hiç de böyle anlattığın gibi makale yok. Hiç yok yani. Tam tersine bununla ilgili makaleler aslında bunun olmadığını söylüyor. Fakat hukuk ve ilaç şirketlerinin tazminat ödememek için mutlaka yazıyorlar. Çalışmalar tersini söylüyor yani. %80'i bundan, intiharların %80'i bunu yapıyor demek bence çok İnsafsız bir tutum olmuş.
Bütün bu Batı'da, yine Amerika'da biliyorsunuz kitlesel ölümler oluyor. Hepsinin antidepresan kullanıldığı biliniyor. Bizde bu saklanıyor. Hiçbir faydası yok. Antidepresanlar ne yapıyor? İnsanı aptallaştırıyor. Sakinleştiriyor. Ve beyindeki biyoloji ve fizyolojiyi alt üst ediyor.
Beyindeki düzeni bozan şey hastalık. Kişi geliyor, hocam akşam düğünde göbek atıyordum, sabah ağlayarak uyandım diyor. Bunu düzenlemeye çalışıyoruz. Bir videoda abone olmayı lütfen unutmayın. Bu İzzet Güllü'nün birkaç yayınına çekeceğim. Şu videosu, makalesine çekeceğim. Onların da linkini atarım. Ama benzer iddialar oralarda da var. Böyle bir kavram, hani antidepresanlar uyuşturuyor, aptallaştırıyor. Yani bir hekime yakıştıramayacağım tabirler. Çünkü aşırı uyaran da vardır. Biz antidepresanları grubuna göre ve mesela retarde depresyon dediğimiz içe çekilmiş, yataktan çıkmayan da olabilir, huzursuz, yerinde duramayan, uyuyamayan depresyon da olabilir. İkisine aynısını veremiyoruz ki. Farklı gruplar devrede oluyorlar. Burada Canan Hanım'ın yaklaşımını bizim hastalarımızın, özellikle kronik unipolar depresif hastalarımız için, tekrarlayan depresyon olan hastalarımız için çok tehlikeli buluyorum. İlaçlarla ilgili hekim sıfatıyla bunu böyle konuşmayı çok rahatsız edici buluyorum. Ama yapacak bir şey yok.
Neden? Çünkü bağırsaklardaki florayı yok ediyor. Bağırsaklardaki flora yok edilince, dost bakteriler yok edilince beyin de gidiyor. Bu bilinen bir şey. Çünkü bağırsaklarımız ikinci beynimiz.
Bu da inanılmaz bir geyik. Çok şüpheliyim bu konularda. Böyle sızdıran bağırsak falan olacak bir fizyolojik mekanizmayı ben bilmiyorum. Bağırsak floramız çok önemli. K2 vitamini, folik asidi oradakiler üretiyorlar. Muhtemelen bilmediğimiz bir sürü faktörü üretiyorlar. Bağırsak floramızı bozan en önemli ilaç antidepresanlar değil arkadaşlar. Kendisi bir kardiyoloji, eskiden kardiyoloji dahiliyenin ustasıydı. En fazla bozan ilaç mide ilaçları. Türkiye'de peynir ekmek gibi kullanılan, mide asitesini yok ettiği için ağız florasının daha baskın olmasını sağlayan bağırsaklarda mide ilaçları. Ondan sonra da antibiyotikler. Antidepresanların burada esamesi okunmuyor. Antidepresanların nörogenezi, yeni nöron oluşumunu arttırdıkları, antipsikotiklerin değil ama arttırdığı ve beyni bu anlamda daha gençleştirdiğinde bir sürü çalışmadan biliyoruz.
Serotonin üretilmiyor. İşte bilmem ne üretilmiyor. Onun için yoksa ben şimdi bu bilimsel ışığın altında 67'de kaybettiği, neden kaybettiğimi, neden intihara gittiğini şimdi bunları görerek değerlendiriyorum. Yoksa ben antidepresanlara o zamandan ne karşı olacağım? Yani şey olarak ama intihar etti. Bu ilaçlar bana dokunuyor. Bunu ben istemiyorum.
Dediğini hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Kullanmak istemiyordu yani.
Evet, evet. Yani 66'nın Mayıs'ında nur içinde yatsın babamızı kaybettik. Tek erkek evlattı. Babasına çok düşkündü. Babam da ona çok düşkündü. Biz dört kardeşiz ama üç kız, bir erkek. Erkekler de çok Türk toplumunda, geleneksel toplumda el üstünde tutulur. Biz hepimiz tukaka veya şeyiz, yani önemli değil. Kız çocukları olarak biliyorsunuz siz de. Onun için babam birdenbire yok olunca hakikaten bunalıma girdi.
Süre aldım.
Bunalıma girdi ve o zaman çeşitli antidepresanlar kullanılmaya başladı. Yani o zamanın İstanbul'un en önemli psikiyatristlerine gitti geldi gitti geldi.
Burada öyküden anlıyoruz ki bir depresif atak var ama yaş gereği öyküyü bilmiyorum. Bu ilaçları kullanmak istememe genellikle depresyonda değil, afektif bozukluklarda, psikozlarda oluyor. Çünkü depresif hastalar genellikle o cehennemden, o korkunç bunaltıdan çıkabilmek için ilaca sarılırlar yani. Genellikle şizoafektifseniz, psikozsanız vesaire ilaca karşı çıkarsınız. Bakın burada da olabilir. Evet, antidepresanlar iyi bir tanı konmadan verildiğinde psikozu arttırabilirler. Belki de bu tip şeylere yol açmış olabilir. Emin değilim. Anlatılan şey sadece majör depresyon değil.
Kaç kere, kaç kere, 4 kere, 5 kere teşebbüs etti intihara, sonunda başardı. Yani bunu ben yaşadım, tamam. Ama şimdi geriye
4-5 kere intihar teşebbüs etmiş bir kişinin sadece antidepresan nedeniyle intihar ettiğini söylemek de çok vicdansızca. İntihar girişimi olduğunda ne yapacaksınız yani? Kişi ölümü düşünüyorsa biz antidepresan veriyoruz bir tedbir olarak, ya kapalı servise alıyoruz, yakınlarını uyarıyoruz kapalı servise yatıramıyorsak ve benzodiazepin dediğimiz sakinleştiricilerle beraber veriyoruz. Kişiyi bırakalım mı yani, intihar mı etsin? Buradaki çelişki çok vahim. Bu yaşın olgunluğuna ve meslek sıfatına da yakıştıramıyorum.
kaç kere, kaç kere, 4 kere, 5 kere teşebbüs etti intihara, sonunda başardı. Yani bunu ben yaşadım, tamam. Ama şimdi geriye düşününce bakın kaç sene olmuş, 66, 52 sene. Yarım asır önceki olayda ben ondan dolayı değil. Ama sonra neuroscience bunu gösterdi. İntihara sebep ediyor.
Kız kardeşinizin tedavisiyle ilgili siz müdahil oldunuz mu acaba?
Tabii ki.
Soru gelsin. Kız kardeşinizin ölüm nedenini açıklayabilir misiniz? Çünkü bu konuyu da speküle etmeye çalıştılar.
Çok güzel. Çok süper tabii.
Biliyorsunuz bu konu hakkında da konuşuldu.
Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Kız kardeşimin ölüm sebebi bu. Bunu soracağınızı bildiğim için getirdim. Kız kardeşim ölüm sebebi bu. Ayağını kırdı. Bir ayağı, iki ayağı şey oldu. Ayağını kırdı. Çok şiddetli ağrılarla ağrı ilacı kullandı. Ve bağırsaklarında böyle felç meydana geldi.
Ve bunu düzeltmeye çalıştık. Bunu uzun süre düzeltmeye çalıştık. Bütün mesele bu. Kız kardeşim ve de aynı zamanda sonra bize hiç söylemedi. Kendisi Toronto'da 2 ay geçirdi. Orada 2 hafta ishal olmuş. Dünyanın da ilaçlarını kullanmış, over the counter. Buraya geldi, ayağını kırdı, alçıya alındı.
Emin değilim. Neden emin değilim? Yani yarım asır önce ultrason yoktu. Ultrason 1989'da ben mezun olduğumda Ege'de yeni yeni, yani 85, 86, 87, 88'lerde vardı. Tomografi yoktu ben mezun olurken. Bağırsakların felç olmasını bilemiyorum. Bazen atoni gelişip hani bağırsak kanması falan olur ama bu akut ve cerrahi bir durum. Ayak kırıldığında ağrı kesici vermek, vermemek, ortopedi ile ilgili bilgim de ortopedinin pratisyeni düzeyinde ama kendi çatlağımda, kırımda belli ölçülerde kullandım. Ağrı kesiciler bozuyor, o bozuyor, bu bozuyor. Beğenmediğimiz ilaçlar yüzyılın başında 1900'lerde 30 yıl olan insan ömrünü 100 yılın üstüne çıkardı. Beğenilmeyen ve sürekli yerilen, tuhaf bir şekilde eskilerin işte her derde deva şurup satan şifacıları tarafından sürekli eleştirilen modern tıp bir yüzyılda insan ömrünü 3 kat uzattı. Taş devrinde insan ömrünü 25 yıldır, Roma'da 30'a çıkar ve 1900'lere kadar 30'a kadardır yani. 1970'te bu ülke 50 yıl yaşıyordu. 1970'te. Yani bunların hiçbirisi suçlu değil. 1970'te tıbbi olanaklar son derece sınırlıydı yani. Tetkik olanakları inanılmaz sınırlıydı. Bir sürü antibiyotik yok. Yani Prozac bile 1970'lerin sonunda patentlenmiştir. SSRI. Yani tüm bir 50 yıl önceki olaylara bakıp da bugün ilaçların ile ilgili bu kadar kesin hükümler vermeyi çok garip buluyorum açıkçası.
Mevzuyu kısa bir özetle anlatayım.
Özetle.
Canan hocamız da güzel anlatmış. Zaten intihardan sonra bu açıklamayı yaptım ben ama insanlar şey yaptı, hani çevir kazı yanmasın tarzında yorumlar falan aldım. Şimdi ben abimin vefatından sonra panik atak hastası oldum. Panik atak hastası nedir? Devamlı ölümden korkuyorum. Kalp krizi geçireceğimi hissediyorum. Evde yalnız kalamıyorum. Uykumdan uyandığım zaman korkarak uyanıyorum. Öldüğümü zannediyorum. Bayağı bir sıkıntılı bir dönem geçirdim. Uzun süre antidepresanlar kullanmadım. Niye kullanmadım? Çünkü yan etkileri falan var diyorlardı insanlar. İşte kilo aldırır, da, psikolojini bozar, işte farklı şeyler, intihara sürükler tarzında şeyler söylüyorlar ve kullanmadım. Ama bu hastalık daha artınca 5 sene sonra ilaç kullanmaya başladım ben. Doktor ilaç verdi, fayda etmedi. Aşırı bir şekilde kilo aldırdı beni. Sonra internette araştırmaya başladım. İlaç araştırmaya başladım. Antidepresan, işte panik atağa ne iyi gelir, hangi ilaç iyi gelir. Ve o yorumlarda, işte bloglarda bazı ilaçları gördüm. İki ilaç kullanmaya başlamıştım. Şimdi ilacı attığım sabah birini atıyorum, akşam birini atıyorum. Ve ertesi gün arkadaşım bende kalıyor işte korktuğum için, yalnız kalamadığım için. Ya dedim İntihar edesim geliyor benim dedim. Yani bir şey var bende dedim. Ya dedi saçmalama, olur mu öyle şeyler? Ama devamlı kafamın içinde bir ses intihar et diyor.
Allah Allah.
Ertesi gün yine ilacı içiyorum. Bir titreme geliyor gece. Zaten uyuyamıyorum. İlacı içtikten sonra daha da uyuyamamaya başladım. Kabuslar görmeye başlıyorum uyuduğum zaman da. Ayağımı devamlı sallıyorum. Kalkıyorum. Arkadaşa gidiyorum. Ya diyorum hastaneye gitsek mi? Ne oldu diyor. Yani intihar edesim geliyor falan filan derken o ilaçların sonra bir hafta işte düzenli kullandım. Ve bir hafta sonra da akşam arkadaşım da yoktu. Yalnızdım evde. Yine aynı hissiyat geldi. Ve öyle bir saçma bir eylemi yaptım. Eylemi yaptıktan sonra hastanede psikologla görüştüm. Hangi ilaçları kullandım falan söyledim. Doktorun da dediği bu ilaçlar ilk bir ay intihara sürüklüyormuş. İntiharı tetikliyormuş.
Şimdi bazı antidepresan
Şu anda ilaç kullanmıyorum. Bitkisel bir ürün kullanıyorum.
Kullanmıyorsun, bıraktın.
O da iyi geldi bana. Ama bundan sonra antidepresan <laughs> asla kullanmam.
ilaçların prospektüsüne şeyinde zaten yazıyor. Dikkat edin, ilk bir ay ya da 2 ay kadar süreyle böyle bir eğilimde bulunabilirsiniz diye, ama
Aynen. Ben sonradan okudum. Orada yazıyormuş. En başta okumadım. Ama gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum.
bazılarında var.
Kimse doktora danışmadan gidip de eczaneden işte ben panik atak hastasıyım şu ilacı bu ilacı alın demesinler.
Kafasına göre almasın.
Gerçekten intihara sürüklüyor yani bu ilaçlar.
Ay ben ilk defa duydum.
Başımdan geçti, evet.
O
Evet, yaşadı çünkü
Yaşadım.
ilaçların intihara
hepimiz çok geçirdik.
Buradaki mekanizma 5 yıl boyunca kronikleşmiş ve iyice artmış bir rahatsızlıkta.
sürüklediğini.
Muhtemelen yine dozlama, titrasyon, takipte sıkıntı vardı. Haklı olunabilecek şu olabilir. Bahsettiğim o davranışın değişmesi, enerjinin gelmesi nedeniyle. O yüzden o uyarı o yüzden var zaten. Benzodiazepinle kullanmak ya da kapalı serviste kullanmak lazım. Haklı olunabilecek şu var. Bazı insanlar antidepresan aldığında akatizi gelişiyor, huzursuzlukları çok artıyor ve düşünceleri varsa bunu tetikleyip kolaylaştırabilir. Çünkü bazı insanlarda o yerinde duramama huzursuzluğu çok arttırabilir. Sadece antipsikotikler değil, antidepresanlarda. Bir de yine bazı ilaçlar, ama bu antidepresan değildi. Etken maddesini hatırlayamadım ama piyasada olmadığı için ismini söyleyebilirim. Champix, sigara bırakma için kullanılan ilacın kumar oynamayı, garip davranışları, dürtüselliği çok arttırdığına dair makaleler çıktı. Zaten bunun üzerine hemen kaldırıldı. Evet, bazı ilaçlar insanı çok daha kötü hissettirebilir mi? Tahmin ediyorum olabilir. Tahmin ediyorum bazı insanlarda. Çünkü farelere, ne bileyim bazı hayvan deneylerinde bazı kimyasalları verip onu depresyona sokuyoruz. Ama bunu insanlarda kullanılan bir şey değil ama muhtemelen kimyasallar insanları farklı etkileyebilir. Fakat bu kadar çok insanın fayda gördüğü ilaçları bu kadar çok insanın bu kadar etiketlemek yanlış. Burada beyefendinin söylediği danışarak alın, kafaya göre almayın, çok ciddi bir uyarı. Bu şekilde yapılmalıdır. Takip altında yapılmalıdır. Bir dosya takibi yapılmalıdır. İlaçta iyi ilaç, kötü ilaç yoktur. Yerinde kullanılan ilaç vardır. Ve yerinde kullanılan ilaç İyi takip edildiğinde, yan etkiler düzeltildiğinde pek çok insanı toparlayabiliyor. Pek çok faydası olabiliyor. Depresyonda siz ilaç kullanmadığınızı, yoğun stres altında ilaç kullanmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Böbrek üstü bezleriniz vücudunuza damardan kortizon basıyor yani. Niçin bu kadar döküntüler, mide ağrıları, bu kadar çok lezyon oluyor psikiyatri hastaları? Yani burada iyi karar, doğru karar, iyi ilaç, kötü ilaç yok. Yarar, zarar dengesi var hasta için. Bunun sadece ilaç firmalarıyla hekim ilişkisine indirgemek çok büyük insafsızlık, samimi olarak çalışan iyi hekim arkadaşlarımız için. Umuyorum ölçülü konuşmayı insanlar daha iyi oturturlar. Hekim bile olsa, akademisyen bile olsa bence bırakın bilimsel yayını, bu kadar fayda gören insan varken, ben bu ilacı almadan yaşayamıyorum diyen insanlar varken ve yaşayamıyor insanlar yani. Şekerleri, tansiyonları düzene girmiyor. Ben bugün insan gördüm, gencecik bir hanım ama tansiyon 20'de yani. Yaşayamıyor insanlar. 50 yaş üzerinde stresi gidermeden şekeri, tansiyonu regüle edemiyorsunuz ki. Bunlar bana çok anlamlı gelmiyorlar. Umuyorum uzlaşabildiğimiz zeminler bulacağımız ve daha bunları kanıtlayacağımız günler gelecek. Çok az kaldı. Yani obsesyonun ameliyatı varken, depresyonun ameliyatları gelmek üzereyken, yani bunlar biyolojik değildir, bağırsak florasıdır demek bana çok indirgemeci bir davranış olarak geliyor. Muhabbetle kalın.